Merhaba Dino. Şimdi bugün ne yapacağımızı öğrenmek için Dino tuşuna basma zamanı. Hadi bakalım. Aa, değişik şekiller öğreneceğiz. Bunu boyama yaparken öğreneceğiz. Kulağa çok eğlenceli geliyor. Çimenlik alana gidiyoruz. Hadi gidelim Dino. Merhaba Dino, merhaba Dina. Boyama mı yapacaksınız? Bir fikrim var. Siz bir şey çizin, biz de ne olduğunu tahmin edelim ve değişik şekilleri öğrenelim. Pekala. Dino, başlamak ister misin? Dina, bunun ne olduğunu biliyor musun? Doğru, bu bir top. Şeklinin ne olduğunu biliyor musun? Aferin Dina, bu bir çember. Şimdi senin bir şeyler çizme sıran. İşte bir kutu çizdi. Bu şeklin ne olduğunu biliyor musunuz? Çocuklar, siz bu konuda gerçekten iyisiniz. Bu gerçekten bir kare. Dino, şimdi başka bir şey deneyelim. Bu biraz karmaşık. Dina, bir fikrin var mı? Haklısın Dina. Bu bir evin gövdesi. Çatının altında kalan bölüm. Dina, şimdi senin sıran. Hmm, sanırım bu çizdiğin evle alakalı bir şey. Çok haklısın. Bu evin çatısı. Bu biraz zordu. Peki şeklin adı nedir?
Tamam, size bir ipucu vereyim. Kaç köşesi var? Bir, iki, üç, üç köşesi var. Sizce buna ne deniyor olabilir? <laughs> Bir üçkenar mı? Hmm, yaklaştınız. Buna üçgen denir. Hadi bir tane daha çizelim Dino. Hmm, sanırım bir tahminimiz yok. Hayır Dino, sanırım bir tahmininiz yok. Nedir bu?
Uh-huh.
<laughs> Elips mi çizdin? Çok yaratıcısın Dino. Peki sana ilginç bir şey söyleyeyim. Bu aynı zamanda şeklin de adıdır. Sanırım şimdilik bu kadar. Hadi şimdi şekillerin tekrar üstünden geçelim. Önce bir top çizdik. Topun şekli çemberdir. Sonra bir kutu. Kutu karedir. Bu zor olandı. Ev dikdörtgendir. Evin çatısı ise üçgendir. Son olarak bir elips çizdik. Yumurtaya çok benziyor değil mi? Bugün gerçekten çok başarılıydınız çocuklar. Artık temel şekilleri biliyoruz. Şimdi de biraz eğlenelim. Kedi fare oyunu oynamak ister misiniz? <laughs> Harika! Hoşça kal Dino, hoşça kal Dina. Yakında görüşürüz. Hey Dino, hey Dina. Bu güneşli günün tadını çıkarıyor musunuz? Bugün yeni şeyler öğrenmek ister misiniz? Haha, tamam dinozorlar. Dino, Dino tuşuna basarak bugün ne öğreneceğimize bakalım mı? Güneşli bir gün ve bugün hem yeni şeyler öğreneceğiz hem de oynayacağız. Renkler düğmesi. Ne kadar heyecan verici. Bir sonraki tuşun nerede duracağına bakalım. Resim yapacağız ama nerede olduğunu merak ediyorum. Dina, bu senin evinin resmine benzemiyor mu? Sanırım bu evinizi boyarken renkleri öğreneceğimiz anlamına geliyor Dina. Harika değil mi? Tamam dinozorlar, hadi boya ve fırça alalım ve başlayalım. Vay canına Dina, evinizi boyarken gereken şu harika aletlere bakın. Boya, fırçalar ve hatta silindirler var. Harika, hadi gidelim. Wow Dina, bu ev kesinlikle boyanmalı. Önce bir renk seçmek ister misin Dina?
Bunun ne renk olduğunu biliyor musun Dino? Doğru. Dina duvarlar için turuncu boya seçti. Bir sonraki rengi seçmek ister misin Dino? Dina, Dino'nun hangi rengi seçtiğini bize söyler misin? Haha, doğru Dina. Dino çatı için mavi renk boyayı seçti. Şimdi ön kapıyı boyamaya ne dersin? Aa, demek kapıyı pembeye boyamak istiyorsun Dina. Tamam. Şuna bak, artık pembe bir kapın var Dina. Tamam Dino, son hamleyi yap. Ne renk kullanmak istersin? Demek bu sefer seninle aynı renkte bir şey istiyor. Öyle mi Dino? Ve ikiniz de ne renk olduğunu söyler misiniz? Doğru. Dino asılı çiçek sepetlerini sarıya boyadı. İşte Dina, evin tamam. Duvarlar için turuncu, çatı için mavi kullandık. Kapı için pembe ve asma çiçek sepetleri için sarı. Aferin dinozorlar. Renkleri öğrenirken bize yardım ettiğiniz için teşekkürler dinozorlar. Ne kadar eğlenceli bir gün geçirdik. Gelecek sefere görüşürüz. Merhaba Dino. Bugün ne yapacağımızı görmek için Dino tuşuna basmak ister misin? Bakalım. Hmm, bugün renkleri öğreneceğiz. Ve bunu güzel bir anneler günü buketi seçerken yapacağız. Bakalım bunu nerede yapacağız? Aa tabii ya, bahçede elbette. Hadi gidelim Dino. Merhaba Dino, merhaba Dina. Bugün ne yapıyorsunuz? Demek anneler günü için güzel bir çiçek buketi seçeceksiniz. Ne kadar düşüncelisiniz. Bunu yaparken bazı renkleri ve çiçeklerin isimlerini de öğrenebiliriz. Dina, Dino çiçekleri seçerken sen de tutabilir misin? Harika. Tamam, hadi başlayalım.
Wow, bu çiçekler çok güzel. İsmini biliyor musunuz?
Huh?
Bunlar gül. Şu güzel renge bakın. Bu rengin ismini biliyor musunuz?
Huh?
Doğru Dino. Güller kırmızıdır. Hadi bir tane daha alalım. Köküne zarar vermemeye dikkat edin. Yoksa tekrar büyümezler.
Huh?
Harika. Bakalım başka çiçek bulabilecek miyiz? Şunlara bakın, ne kadar güzeller. Önce renklerle başlayalım. Aranızda bu rengi bilen var mı? Haklısın Dina, bu çiçekler beyaz. Çiçeklerin adıysa zambak. Hmm, çana benzeyen çiçekler. Belki bu ismini bilmemize yardımcı olabilir. Ama önce şunu söyleyelim. Bu çiçekler gökyüzüyle aynı renkte. Dino, gökyüzünün renginin ne olduğunu biliyor musun? Çok iyi Dino, gökyüzü mavidir. Aynı bu çiçekler gibi. Bu çiçekler çan şeklinde. İsmi ne olabilir sence? Çok doğru Dina. Bunlar çan çiçeği. Buketimiz neredeyse oluştu bile. Bakalım birkaç tane daha bulabilecek miyiz? Bu çiçeği bildiğinizi düşünüyorum, biliyor musunuz?
Uh-huh.
Doğru, bunlar lale. Peki bu çiçeklerin rengi nedir? Haklısın Dino, bunlar pembe. Bir çiçek daha bulursak buketimiz tamamlanacak. Çocuklar bakın, bu çiçekler çimlerin ortasında çıkmış. Rengini söyleyebilir misiniz?
Huh?
Doğru Dina, bunlar güneşle aynı renkte ve güneş sarıdır. Burada pek çok sarı renkli çiçek bulduk.
Uh-huh.
Bu çiçeklerin ismi kara hindibadır. Aferin size, buketi tamamladık. Şimdi çiçekleri tekrar hatırlayalım. Kırmızı bir gülümüz var. Beyaz bir zambak. Mavi bir çan çiçeği. Pembe bir lale. Ve son olarak sarı bir kara hindiba. Gerçekten çok güzel bir buket yaptınız. Hoşça kal Dino, hoşça kal Dina, hoşça kalın millet. Anneler gününüz kutlu olsun. Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün birlikte cupcake yaparak renkleri öğrenmek ister misiniz? Harika, o zaman başlayalım. Mor kek yapabilir misin Dina?
Huh?
Pişirme zamanı. Mor bir cupcake. Hadi şimdi de sarı bir cupcake yapalım. Sarı bir cupcake. Henüz değil Dino. Daha fazla cupcake yapmamız lazım. Hadi mavi bir cupcake yapalım. Hayır Dino, o renk yeşil. Biz mavi bir cupcake yapmak istiyoruz. Harika iş Dino. Hadi yeşil bir cupcake yapalım. Aferin Dino. Bugün bir sürü renk öğrendik. Ve çok lezzetli cupcake'ler yaptık. Biraz almak ister misiniz? Pembe, mor, sarı, mavi, yeşil. Nefis görünüyorlar. Hadi yiyin. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Selam Dino. Selam Dina. Ne kadar da güzel ve karlı bir gün. Bugün yeni bir şey öğrenmek ister misiniz? Belki de yeni yılla ilgili bir şey. Haha, harika. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino butonuna basın ve bugün ne öğreneceğimizi görün. Acaba Dino butonu bize bugün ne öğretecek? Bu rakamlar butonu. Bakalım sıradaki slot nerede duracak? Oo, bakın bu bir tren. Bugün nereye gideceğimizi merak ediyorum. Bakın, bu bir yeni yıl ağacı. Sayı saymayı öğrenmek için trende yeni yıl objelerini arayacağız. Kulağa eğlenceli geliyor mu? Harika. Trenin gelişini duyuyor musunuz? Tren artık burada. Hemen atlayın dinozorlar ve saymaya başlayalım. Dina, ne buldun bakalım? Bu doğru. Bu bir yılbaşı pudingi. Aferin Dina, birinci yeni yıl objemizi buldun. Ne görüyorsun Dino? Wow Dino, bir yeni yıl hediyesi buldun. Bu ikinci yeni yıl objemiz. Bir tane daha buldun Dina. Bu bir yeni yıl ağacı ve üçüncü yeni yıl objemiz. Bir tane daha yeni yıl objesi bulmaya çalışalım mı dinozorlar? O da ne Dino? Bir obje gördüğünü ama ne olduğundan emin olmadığını mı söylüyorsun? O zaman biraz daha yaklaşalım ve beraber anlamaya çalışalım. <laughs> Harikaydınız dinozorlar. Bu işi başardınız. Bu bir yılbaşı hindisi. Dördüncü yeni yıl objemiz. Hmm, hindi harika kokuyor değil mi dinozorlar? Tadına bakmak ister misiniz? <laughs> Devam edin Dino ve Dina. Dört yeni yıl objesi saymayı başardığınız için ödülü hak ettiniz. Sonra görüşürüz.
Selam Dino, selam Dina, nasılsınız? Bugün yeni bir şeyler öğrenmek ister misiniz? <laughs> Harika! O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Dino tuşuna basalım ve ne öğreneceğimizi görelim. Bugün güneşli bir gün. Oynarken öğreneceğiz. Bakın, bu renkler butonu. Bakalım diğeri nerede duracak? Bugün yiyecek renkleriyle oynuyoruz. Bakalım nerede? Sanırım bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Yiyeceklerin renklerini parkta oynayarak öğreneceğiz. Önce kendi yiyeceklerinizin renklerine bakalım. Bakın, Dino için kahverengi bir hamburger ve Dina için sarı bir mısır. Hadi parka gidip hangi renkleri öğreneceğimizi görelim. Hazır mısınız? Oo, dikkatli ol Dino. İlk rengi öğrenmek ister misiniz dinozorlar? Tamam, o zaman yiyecek oyunu başlasın. Harika Dino. Kahverengi hamburgeri kahverengi noktaya koydun. Şimdi sıra sende Dina. Aferin Dina, sen de sarı mısırı sarı noktaya koydun. Tamam çocuklar, tabaklarınız neredeyse doldu. Tekrar oynayalım mı? Tamam Dino, sen yeşil brokoliyi al. Dina, sen de turuncu havucu al. Ne oldu Dino? Brokoli sevmez misin? <laughs> Bir şey yok Dino, her gün sebze yemelisin. Tamam, hadi oynayalım. Aferin Dino, aferin Dina. Bugün dört renk öğrendiniz. Ne olduklarını hatırlayabiliyor musunuz? Doğru Dina, bugün kahverengi ve sarıyı ve evet Dino, yeşil ve turuncuyu öğrendiniz. Herkese aferin. Gelecek sefere görüşürüz.